Bugün mobilite trendi pek çok konuda olduğu gibi kariyer yönetiminde de karşılık buldu diyebiliriz. Bu da şu demek aslında, yani her gün dokuz on saat bir mesai yerine geçirmek yerine bunu parçalara bölerek yönetmek, bu zamanı parçalara bölerek farklı işler yapmak artık çok daha değerli. Yani bir yandan kendi bölümümüzle ilgili içerik üretmek, bir yandan burayla ilgili kariyer inşa etmek ve topluluk oluşturmak artık çok daha önemli bir boyutta. Bunun kolay olmadığının farkındayım tabii ki. Yani bölümümüz ne olursa olsun içerik yapmak ve buradan bir kitle oluşturmak zor. Ama şu anki mobil dünya bize bunu zorunlu kılıyor diyebiliriz. Yani şu anki yaptığımız işler de aslında bir adaptasyon sürecinin sonucu. Yani bunları biz istemedik belki ama bir dünya düzeni oluşturmuştu ve bunu bize yöneltti. Şu anki dünya düzeninde, şu anki mobilite düzeninde bize diyor ki artık bir iş yapmak yerine, dokuz saat çalışmak yerine belki on iki saat çalışacaksın, on üç saat çalışacaksın ama bunu parçalara bölerek farklı alanlarda, farklı sektörlerde, farklı iş modellerini yapacaksın ve bu bize çok daha fazla şey sağlayacak diyor.